Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan videodayız. <clears throat> Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Az önceki elde yenemedik. Şimdi yeneceğiz. Hadi Efe yenersin. Az önce arkadaşlar Noob şey adı neydi? Noob Zero mu neydi?
Noob Site.
He, Noob Site'ı az önce ben yendim arkadaşlar. Bunu da sektörü da arkadaşlar.
Sektör daha zor bu arada.
Sektör daha zormuş. Ben oynayayım dedi Efe. Tamam dedim.
Kolaydı. Daha demin ile oynayamadım.
Bitti mi?
Tabii ki de.
Kazandıysak kapatıyoruz videoyu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Emanet.